BizimOkul sunar.
Başka bir örnek. Bu parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklarımıza sürekli olarak yansıyan olumlu ve olumsuz uyarılar onları zaman içinde şekillendirir. Çocuk eğitiminde çocuğun alacağı uygun ve ideal uyarılar yaşına uygun olmalı, gelişmesine katkı sağlamalı, ailenin yapısına uygun olmalı, çocuğun karakter gelişimine destek sağlamalıdır. Ne yoğun ve aşırı ne de eksik ve yetersiz olmalı, karşıt mesajlar içermemeli, beden ve ruh sağlığına olumlu katkı sağlamalıdır. Bakın paragrafa baktığımızda konusu nedir, anlatılan şey nedir? Çocuğa verilen mesajların uygun olması ile ilgili. A şıkkına bakıyoruz. Eğitimin çocuk için önemi. Bu alakalı değil. B. Çocuğun gelişim evreleri. Burada anlatılan şey çocuğun gelişim evreleri değildir. C. Çocuk eğitiminde uygun mesajlar. Evet, bakın burada hem çocuktan hem de uygun mesajlardan söz ediyor. D şıkkı çocuk eğitiminde çevre. Aradığımız doğru cevap konuya en uygun C şıkkı, yani çocuk eğitiminde uygun mesajlar olacak. Başka bir örnek. Bu paragrafa aşağıdakilerden hangisi en uygun başlık olur? Tiyatrosuz bir toplum yeni doğmuş bir çocuk sayılır. Daha dile gelmemiş, henüz ilk kelimesini öğrenmemiş bir çocuk, ne istediğini çarpık çırpık el sallamalarıyla anlatmaya çalışan bir bebek. Bir toplumun ilk piyesi, bir çocuğun ilk kelimesi demektir. Ömrü boyunca tiyatrosuz kalan bir toplum, önce dilini yitirir, geleneğini unutur, sonra bütün bağları çözülür, sokağa düşer. Paragrafa baktığımızda tiyatroyla toplum arasındaki ilişki anlatılıyor. Tiyatronun toplumun diline, e, dilimize büyük katkı sağladığından söz ediyor. A. Tiyatro ve çocuk. B. Tiyatronun gücü. C. Tiyatronun tarihi. D. Tiyatro ve kitap. Arkadaşlar burada dikkat ettiyseniz tiyatroyu anlatırken bir çocuk benzetmesinden yola çıkmış. Aradığımız cevap A şıkkı olacaktır.
Başka bir örnek. Yukarıdaki paragrafa en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sözü uzatmak, büyütmek, dallandırmak, gereksiz kelimelerle doldurmak yoktur onda. Ne diyecekse en açık, en doğru biçimde söyler. Ama bu sözler bir araya geldi mi bir derinlik, bir anlam çoğalması, üzerinde uzun uzun durmak, incelemek, düşünmek gerekliliği yaratır. Bakın arkadaşlar, bu paragrafta bir sanatçıdan, bir yazardan söz ediyor ve onun gereksiz sözcükler kullanmadığı halde yoğun ve güçlü bir anlatıma sahip olduğundan söz ediyor. A. Sözü uzatmak, B. Doğru söylemek, C. Anlam çoğalması, D. Özlü anlatım. Paragrafta anlatılanlardan anladığımız nedir arkadaşlar? D şıkkıdır. Özlü anlatım, yani az sözcükle çok şey anlatmak. A şıkkı burada bizi yanıltmasın. Sözü uzatmak konusu değildir. Bunun başlığı olamaz. Çünkü sözü uzatmadan özlü sözü anlatmaktan söz ediyor paragraf. Başka bir örnek. Bu paragrafın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Para gerçek zenginlik değildir. O sadece ihtiyaçların giderilmesine vasıta olduğu için değerlidir. Bir çölün ortasında hararetten yanan bir insan için birkaç damla soğuk su bir torba altından çok daha değerlidir. Bakın, başlık dedik, konuyla alakalı olacak. Burada söz edilen şeyler bir insanın paradan çok neye ihtiyacı olduğunu anlatıyor. Paranın değil, insanın gerçek ihtiyaçlarının öneminden söz ediyor. A. Gerçek zenginlik. B. Çöl ve su. C. Soğuk su. D. İhtiyaçların giderilmesi. Arkadaşlar, gerçek zenginliğin ne olduğunu söz ediyor. Çünkü ilk cümlede para gerçek zenginlik değildir derken gerçek zenginliğin başka bir şey olduğuna vurgu yapıyor arkadaşlar. Dersimiz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, paragrafta bolca soru çözerek ve düzenli kitap okuyarak paragraf sorularını daha rahat çözebiliriz.
BizimOkul sundu.